Hazırda bünyelerinde yüklü olan estetik anlayışı nedeniyle her zaman kendi görüntülerini daha iyi bir hale getirmenin yollarını arayan terazi burcu kişileri hem estetik yaptırmaya da hem de gece gündüz elinden düşürmedikleri kırışıklık kremlerine çok düşkün oluyor. Bu da aslında terazi burcu kişilerinin gençlik sırlarını sonuna kadar açıklıyor. Ne boğalar kadar uzun yaşayan ne de teraziler kadar gençleşmeye meraklı olan ikizler burcu kişileri ise bu konuda kesinlikle doğuştan şanslı olanlar oluyor. Başka bir deyişle fiziksel görüntü açıdan oldukça şanslı olan ikizler burcu kişileri hayatlarının her anında daha genç görünmenin formülünü genetiklerinde taşıyor. Diğer burçlara göre daha uzun ve ince yapıda olan ikizler burcu kişileri bir kere fiziki olarak pek yaşlanmıyor. Yüz hatlarındaki belirginlikler nedeniyle kolay kolay çökmelerinde görülmediği ikizler burcu kişilerinin makyaj ya da benzeri işlemlerle pek de işi olmadığı için yüz hatlarında da kırışıklıkları en son gören burçlardan biri oluyor.